Bu ayarlarını ben bir karıştırıyorum. Bir karıştırıyorum. Murat Han, hoş geldin. Hmm, evet. Ben bu ayarları var ya bozuyorum. İstemeden birkaç kişiyi engellemişim yayınlarla oynarken. Hı, düzelttim şimdi. Engellenenleri nasıl kaldıracağım Alperen? İstemeden birilerini engellemişim ben. Tamam Şenel'im, hoş geldin. Ama arkadaşlarım Alperen, istemeden engelledim. Görmedim Şenel, özür diliyorum çünkü burada bir şeylere dokunuyorum. Ee, öğreniyorum işte yavaş yavaş. Başka hesaptan. Sen de sağ ol Şenel'im. Hmm, onlar ama başka hesap yapamaz. Niye öyle bir şey yaptım acaba? Bazen iyi yaparken kötü şeyler de yapıyorum işte. Yaşlılık böyle zor. <laughs> Şenel nasılsın görmeyeli? Ben de bugün topalak pişirdim. Bugün mü yazacaksın? Tamam. Tamam Alperen. Ben de faydalanıyorum bu arada. <laughs> Kulak misafiri, göz misafiri oluyorum. Hakkınızı helal edin.
Oy Alperen, sağ ol. Çok teşekkür ederim oğlum. Evet. Bence de güzel olur şiir. <laughs> Çok yaşa Emi, Nikler.